Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Konyaaltı sahilinde her yıl yaz sezonuna hazırlık sürecini gerçekleştiriyoruz. Resmi olmayan rakamlara göre Konyaaltı sahilinden yaz sezonunda günlük yüz bin vatandaşımız faydalanıyor. Biz de sezon öncesi Konyaaltı sahilinde vatandaşlarımızın sahilden konforlu, güvenli bir şekilde faydalanmaları için hazırlık ve bakım çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmalardan da biraz bahsetmek isterim. Konyaaltı sahili yaklaşık yedi kilometre uzunluğunda bir sahil bandı. Ee, bu alan içerisinde otuz yedi noktada can kurtaran kulesi, yaklaşık altmış noktada soyunma kabini e, ve giyinme ünitesi, e, yüz otuz yedi noktada duş ünitemiz ve yaklaşık bir kilometre uzunluğunda da e, ahşap yürüyüş yolları bulunduruyoruz. Bunlar her sezon sonunda alandan uzaklaştırılıp bakımları yapıldıktan sonra sezon başında <clears throat> yüzme sezonu öncesinde tekrar alana yerleştiriliyor. Bunun dışında Konyaaltı sahili yaz kış yaşayan bir e, bölge. Yaz aylarının dışında e, bahar sezonunda Antalya'mızda uzun bir döneme tekabül ettiği için peyzaj alanlarımız da çok sıklıkla kullanılıyor. Yaklaşık üç bin yedi yüz tane elektrik aydınlatma direği ve armatürümüz var alanda. Yine bunların tüm bakım onarımlarını gerçekleştiriyoruz. Hem yenileme hem de e, boya işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Yürüyüş yollarında yaklaşık beş kilometrelik bir korkuluk e, alanımız var. Bu alandaki boya bakım onarım çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Bitkiler e, ve peyzaj alanlarının, yeşil alanların devamlılığını sağlamak için hem tuzluluğa, kuraklığa dayanıklı e, bitki ve çim türleriyle yenileme çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hem de var olan türlerimizi korumak üzerine çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz.